Masum Oyun kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir duyuru videosuyla arkadaşlar benim masa üstündeyiz. Ee, arkadaşlar ben bir duyuru yapacağım. Kısa, çok kısa bir video olacak bu. Ee, şu yaklaşık önümüzdeki hafta ve sonraki hafta sınavlarım olduğu için, sınav haftam olduğu için daha doğrusu, e, video depolayacağım. Bu video yaptıktan sonra hatta şu anda zaten bir tane video renderlanıyor. Ee, tamamen videoyu çekeceğim. E, bilmiyorum, belki pazar günü videolar atmaya başlarım. Çekeceğim, çekeceğim, depolayacağım, renderlayacağım. Daha sonra hepsini e, sınavlara çalışırken mesela yanında bilgisayar açacağım. Oradan upload edeceğim. Bir yandan da derse çalışacağım, sınava çalışacağım işte. Neyse arkadaşlar, işte bir süre böyle olacak. Maalesef sınavlarım önemli zaten. E, ilk dönem fazla bir şey yapamadım. Teşekkür belgesi alacaktım normalde. Alamadım, bir puanla kaçırdım. Yani sen teşekkür belgesi aldım. İlk defa bu sene alamadım işte. Neyse arkadaşlar, ben artık şimdiden başlamaya çalışayım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki başka videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın, bay bay.